Siz mecliste kendinize zam yapacağınız zaman saniyesinde orada oluyorsunuz. Bizim evlatlarımız burada 24 saati geçti Allah. Evlat acısı çekersiniz.
Bu videoyu gördüğümde diyecek tek kelime bulamadım ve boğazım düğümlendi gerçekten. Böyle şeyler yaşayan insanlar var, aileleri molozların altında yardım çığlığı atan insanlar ve dışarıdan aldığım bilgi ve duyumlara göre ortada ne bir kurtarma ekibi var ne de bir yardım çalışanı. Tabii ki bunların bazıları yollar tıkalı ve hasarlı olduğu için gelemiyorlar ya da çeşitli sebeplerden, kar, soğuk hava falan. Ama bunların verdiğimiz o tonla deprem vergilerinin kullanılıp düzeltilmesi lazım olan şeylerdi ve maalesef ne ortada bir düzeltme var ne de vergi. Ona rağmen bile bu durumdaysak verdiğimiz bu vergilerin gerçekten çöpe gittiğini biliyoruz. Bu sadece bunu gösteriyor. Ama depremin tabii ki bundan daha trajik yerleri var. Şu anda vergileri değil can kaybına odaklanmamız lazım ki şu ana kadar Instagram'da gerçekten takipçilerine biraz değer verdiğini gördüm. Tüm influencerlar da buna odak. Elinden geleni yapmak için her adımı atan influencerlar gördüm. Örneğin Jahrein gibi. Jahrein'in Hasan abi ve IShowSpeed gibi yayıncıları bilgilendirmesi sonucu tam tamına 800 bin dolar bağış toplandı ve bu büyük ihtimalle şu ana kadar devletimizden gördüğümüz desteğin katlarca fazlası. Ülkemizde yaşamayan vatandaşlarımız bile bu yardımı bize edebiliyorken hakkımızla ödediğimiz şeyin bize geri gelmemesi ve bundan dolayı vatandaşlarımızın yaralanıp hayatlarını kaybetmesinden daha üzücü bir olay göremiyorum şu anda. IShowSpeed de dün gece, önce bir onu izleyin isterseniz.
So right now, I have 8,000 in my bank account. This is my personal bank account. I have 8,000 in my bank account. I will send all the money. I'm sending all the money that I have in my personal bank account right now. I have currently only 8,000 in my bank account. I will send the rest of my main account.
Daha Türkiye'nin coğrafi konumunu bilmiyorken banka hesabındaki bütün parayı şak diye bağışladı. Siz düşünün olayın ciddiyetini ve bizim artık mağduriyet. Onlarca ülkeden yardım gelmesine rağmen hala hiçbir yere ne ulaşılabiliyor ki influencer Delimine'den diyeyim hatta. Delimine'nin de Instagram'ından diğer influencerlar, örneğin Aykut Elmas'ın Instagram hikayeleri gibi ne bir yere yardıma gidebiliyoruz ne de bir yerde yardım kolu uzatabiliyoruz. Orada bulunan insanlar da ortada ne bir yardım olduğunu ne de bir kurtarma ekibi olduğunu söylüyor. Televizyonlarda anlatıldığı gibi değil. Gerçekleri gerçek gözlerden görmek gerekiyor. 99 yılından beri deprem hakkında yorum yapan ve 25 yıldır toplanan deprem vergisi hakkında konuşma yapan Cumhurbaşkanımız artık depremin insanlar için bir tehdit oluşturmadığını ve korkmalarının gerekmediğini söylüyor. Şu anki duruma da bakılırsa aslında korkmakta ve merak etmekte sonuna kadar haklı olduğumuzu görüyoruz. Hatay dümdüz olmuş durumda. Benim de tanıdıklarım var. Eski kız arkadaşım Hatay'da yaşıyor ve ne bir haber alabiliyorum, ne arkadaşlarımdan haber alabiliyorum. Hiç kimseden haber alamıyorum. Aynı şekilde Kahramanmaraş'ta öyle. Adıyaman desen zaten arkadaşıma sordum. Hiçbir yardımlar ulaşmamış. Bir kişi bile yok AFAD'dan ya da başka bir topluluktan. Ayrıca Pikuin'in moderatörü Bilal de vefat etmiş. Başı sağ olsun. Bunların hepsinin suçluları var ve rütbe bakmaksızın yargılanmalılar. Halkın artık konumunu bilmesi gerekiyor. Aklını başına toplaması gerekiyor. Hakkımızı onunla alamadık. Fazlasıyla bedelini ödememize rağmen alamadık. Ama emin olun ki bu millet her şey düzelince hakkını arayacaktır. Yorumlarda başvurabileceğiniz gerçek ve resmi yardım kuruluşlarını bıraktım.
Daha dün gece canlı canlı yayında kadın haber muhabiri dedi ki spiker, göçük altında birini gördük, gittik AFAD merkezine söyledik. Oradan ekip geldi şu anda çıkartıyor dedi. 14 yaşında çocuğu. Bunu kadın biz gidip söyledik dedi. Biz şimdi bunu izledik kardeşim. İnanalım mı her yere ulaşılabildiğine şu anda buna rağmen? Ya bizim aklımızla lütfen oynamayın yani. Bir bu kaldı lan zaten. Ya.